Dediğin gibi geçen arabamızı sarmışlardı oğlum.
Evet baba çaldı.
Ve ne olmuş tahmin et.
Ne olmuş?
Adam elimizi de sarmış, elimizden almış oğlum.
Ne diyor? Baba o adam kimmiş biliyor musun baba?
Kimmiş?
Şoker Şoker.
Aa, Joker gerçekte de almış mı ki?
İsmini Şoker Şoker demiş. Ben Şoker'im demiş. Ne yapacağız baba? Ben panik oldum baba.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Şoker baba.
Burada Sakira sadaka verelim mi?
Merhaba abla. Abla abla Şoker var orada, gitme abla.
Dur, Joker orada değil o. Sen burada bekle oğlum. Ben karakola gireceğim, tamam mı? Önemli konuşma yapacağım.
Ben de geleceğim baba, neredesin?
Hayır baba, küçüklere göre değil karakol. Ay oğlum ya, beni de kaçırdım oğlum. Burada bekle lütfen. Ben
Beni bekle baba. Ben seni takip ettim, korkarım korkarım.
kapıda bekle. Tamam, sen şurada otur güvenlik sahibi yanında.
Bekle baba.
Sen burada otur oğlum. Bak otur, geç bakayım otur. Aferin sana. Şimdi ben de onlara bir bakayım nerede. Evet, polis nerede acaba polis?
Benim polis, buyurun.
Sizin bonus bir... Sen küçük müsün ya?
Siz memur beyle nasıl konuşuyorsunuz iş başında?
Ay pardon da siz sorumlusunuz. Babanızı arayabilir miyim lütfen?
Memur beyim efendim. Biraz kısa kalmış kalabilirim.
He, tamam.
Söyleyin derdinizi hemen.
Joker diye bir kişi ya, tamam mı?
Nerede gördünüz Joker'i? Çabuk söyle.
Benim arabamı sardı ve elimi patlattı. Ben sokakta kalıyorum. Şikayetçiyim.
Hemen adres verin, hemen hemen.
Nasıl söyleme?
Bütün birimlerin dikkatine, bütün birimlerin dikkatine Şoker gözükmüş. Söyleyin.
Joker söyledi. Saçını turuncuya boyamış.
Evet.
Tamam mı? Değişik bir kıyafeti yağdı. Değişik. Bir de benim arabamı sardı mahalleye gitti.
Arabanın plakasını verin.
Arabanın plakası benim ismim. Q17 Kartal'da sanırım. Evet.
Tüm birimlerin dikkatine çoktandır aradığımız uğursuz şoför gözükmüştür. 88. sokak 92 numara nolu doğru. Bir araba çalmıştır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Herkes şoförün peşine düşsün çabuk. Ben de düşeceğim. Olamaz, onu ben yakalayacağım. Onun yüzünden memur oldum.
Siz...
Onun yüzünden bu beni arka masaya attılar. Bu araba kimin?
Dur bir dakika. O sana ne yaptı ki? O sana ne yaptı?
O elimden kaçtı. Ve bana ceza alarak masa başı işi verdiler. Şimdi intikam zamanı.
Tamam hadi sen onu bul. Ben de çocuğumu bul. İsa polis merkezi terk etmez.
Şoker bu.
Olamaz, beni terk etti ya. Kaçmam lazım. Dur.
Teslim ol, teslim ol.
Siz teslim olun yoksa sizi öldürürüm ha. Siz teslim olun polis. Siz teslim olun bakın.
Arkadaşlar gelin.
Ben Joker'im.
Tüm birimlerin dikkatine, polis merkezinin önünde. Nerede bu polis arkadaşlar?
Arkadaşlarını da bak ben kaçırdım. Tek sen kaldın. Senin de işini bitireceğim.
Kaçıyorum.
Kız, sen de kasarsın işte. Sen de kasarsın işte.
Anada kaçırdığımıza göre polis merkezini sorabilirim. Hadi bakalım.
Bu beni ne sandı?
Ya da önce bir tepeden bir bakayım oradaysa. Tam kafasından öldürüyorum adamı. Gel. Cücük neredesin cücük? Küçük bayı neredesin?
Nerede bu?
Küçük bayı.
Nerede bu şoker?
En iyisi Aa, orada. Bak yakalasana, yakalasana.
Şimdi yakalayacağım seni. Gel buraya.
Yaka yaka. Hiçbir şeyin yok ki senin. Ne yakayacaksın? <laughs>
Yakalayacağım ben şimdi seni.
Hiç yakalayamazsın. Bu da ne? Bu da ne? Bu da ne? Aa, olamaz.
Sana daha dur dur neler yapacağım sana.
Aa, imdat, çok kötü.
Dikkat dikkat. Tüm birimlerin dikkatine. Şoker polis karakolunda yakalandı. Yaraladım onu. Çabuk buraya gelin. Bütün arkadaşlar buraya gelin. Evet.
Aa, sıkarım beni. Sıkarım. Heh, şimdi kendime geldim. Sıkar polis, sıkar, sıkar.
Dikkat arkadaşlar, yardım edin. Dikkat dikkat tüm birimler.
Sıkar dedim, sıkamazsanız kasarım.
Şoker kaçıyor.
Havalandırmadan kasarım.
Şoker'i biliyorum ne yapacağımı şimdi. Temizlik aracı nerede?
O ne ya? O ne abi? Tabii siklete sağda dur. Ben buradan kasmanın bir yolunu bulacağım. En kötü havalandırmadan kasacağım. Siz bittiniz. Aa, sen de girdin. Sen de girdin.
Hayır olamaz. Çıkarın beni.
Sen de girdin. Artık beni sık. <laughs> Sen de girdin.
Olamaz.
Ya teslimle beni buradan sıkırsın ya da kılıçlarının tadına bakıp burada sonsuza dek kalırsın. Kimsecikler de seni terk etmez. Bak. Ben istesem
Şoker beni buradan çıkar.
bak. Ben istesem şöyle çıkarayım
Elektrikli silah var, gelme.
Tam ha bak. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Hey, şey yaptı. Lan ıslıkla girdim bu ara.
Nerede bu şoker ya? Sorunlu bu şoker. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapatamazsın ki. <laughs> Bütün ellerin hiçbir yerini söylemeyeceğim. <laughs>
Çabuk söyle, çabuk. Çabuk dedim.
Söylemeyeceğim. Hadi tam kendim hapishaneye gireceğim, tamam. Şaka yaptım, hadi ben kasa.
Gel buraya, buraya gel.
Hadi ben kasa.
Al sana. Şa, şa, şa.
Aa!
Olamaz, çok kötü bağırdım. Aa, çok siyahını bana verecektin ha. Artık kendimi çok kötü hissediyorum. Bu nasıl bir şey?
Yürü bakalım yürü. Gir içeri.
Olamaz.
Yaşasın. Şoker'i yakaladım. Hadi oynuyorum o zaman. Ne oynuyoruz? Oh, hop. Yandan yandan. Amanın. Yandan yandan.
Yeah.
Oh. Oh. Şoker'i yakaladım.
Aleti ama ya.
Şoker'i yakaladım. Şoker'i yakaladım.
Bak daha fazla konuşmalarla arkadaşlarımı sağlarım.
Oh, oh. Yandan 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 yandan. Aman.
Aman ben de uyuyayım ya. Ay.
Şoker'i yakaladım.
Şu basketbol sahasından kasarım ben ya zaten. Neyse of ya. Ama böyle oldu ama arkadaşlarım gelince süt bitecek siz.
Ay bir lavaboya girdim ya. Bir lavaboya girdim. Tuvalete gidiyormuş şimdi.
Ben ne yapacağım? Burada kim? Aa, ziyaretçim geldi, kurtar beni abi. Allah rızası için lütfen kurtar beni.
Ben de hapis kaldım, çıkamıyorum.
Abi kurtar abi, nasıl kaldın abi, kurtarsana abi, ne bekliyorsun abi? Abi neden gidiyorsun abi?
Yakalayamazsınız onu, çıkarmayın.
La sıkarsanız abi. Ah ah. Sen de kim ya? Sıkartın beni. Lan sıkartın, sıkarım hepinize. Ha. Şikayet ya.
Kaçıyor. Kaç buradan.
O landan yandan o.
Canını seven kaçsın. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Canını seven kaçsın. Arabam nerede?
Olamaz.
Aman bayılttılar mı seni? Bunlar kim ya? Arkadaşlar gelmedi. Bunlar kim? Bunlar tehlikeli ikizler olamaz. Şoker kaç kaç. Bunlar çok tehlikeli. Şoker kaç kaç. Şoker'i burada bırakamam onlarla.
Ben hapse gireceğim.
Hayır Şoker, onlar çok tehlikeli. Şoker. Aa, ikimiz de hapisteyiz.
Sana bir şey söyleyeceğim. Burada kalacağım, tamam. Suçumu kabul ediyorum ama şöyle bir şey de söyleyeceğim. Sen buradan kaçacaksın ama hapis cezamı arasına indireceksin. Tamam mı? Hadi sen kaç. Sana gizli taktik diyeceğim. Su havalandırmadan zıplayarak kasabiliyorsun istersen. Hadi sen git, ben burada kalacağım. Cezamı kabul ediyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Tabii ki de şaka yaptım.
Ya Şoker aşk olsun sana güvenmem baba aslında.
Hi hi hi.
O çıktım ben gidiyorum. Kim varsa gelsin burada, ben istifamı veriyorum memurluğa. İstifamı veriyorum.
Ha, pekala ama bir dahakine daha kötü olacak.
Bir saniye, bu camları kırabilirim. Bir saniye bunları.
Yüzümdeki o şey herkes bitecek. Hi hi hi. Alo, ne oldu? Joker yakalandı mı? Süper. Dur, dur, bir bekle dur. Ne?
Elimizi de söyledi mi? Ne? Elimizi patlatmış mı? He ama parasını aldınız. Yeni alacağız. Tamam. Çok teşekkürler. Allah Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Oğlum. Elimiz kurtulmuş oğlum.
Yaşasın baba.
Kurtulmuş.
Aman oyun.
Dur.
La la la. Ne oynuyoruz baba?
Dans et dur dur.
Hop diri top diri top diri top.
Bu olmaz dur. Oğlum bu iş olmaz dur. Ben nasıl? O landan yandan. Ah.
Yo yandan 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 yandan.
Oğlum ben bir türlü dans edemiyorum yalnız. Sen bir şey söyle oğlum, ben çok des. Oh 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 bir iki spor yaparım oğlum.
Evimize gidelim.
Sevinelim oğlum.
O 1 2 3 yaşasın. Çığlık alıyorum, kurtuldu evimiz.
Oh.
Evimiz kurtuldu.
La la bir kez ah. Ölümüz kurtuldu. Oğlum hadi gel yeni evimize gidelim. Hadi oğlum ben
Geliyorum baba. Neredesin baba? Hadi.
burada mı oğlum, hadi gidelim. Oğlum işte yeni evimiz. Nasıl ama?
Geliyorum baba. Çok güzel ev.
Biraz bebek bakın evime de benziyor ama olsun. Bak sen parçalan aldım bak.
Harika ev.
Bak baban.
O bindim ben sana.
Tabi burada oturup bak yemek yiyeceksin evet. Ben de bunu neden aldım?
Kaydırak var evimizin üstünde.
Alsayız yaptık. Ne?
Evimizin üstünde kaydırak var.
Evet ama böyle sıkma bence. Dur bak kalk.
Oo düştüm. Aa, kafamı vurdum.
Oğlum neredesin? Dur oğlum. Oğlum neredesin? İyi misin oğlum? Daha dakika bir olmuyor.
Kötü baba, kafamı vurdum baba.
Aa, Allah ben de düştüm, bu biraz tehlikeymiş.
Kafamı vurdum baba. Üst katta var baba, üst katta.
Üst kat bak nasıl. Aa, üst kattan kayıyor esas. Bak. Oğlum.
Oo, oh, çok güzel yatak.
Bak burada yatacağız.
Aa, çok güzel.
Burada kıyafetlerimiz var. Burada Allah ben düştüm oğlum. Sen işte orada kal oğlum. Sen orada eğlenirken ben ne yapsam oğlum? Ben sız onun için almışım bu.
Baba ben bir yere girdim.
Oğlum evimize bir kız geldi oğlum. Evimize bir kız geldi.
Kız mı geldi babam? Bana bırak baba, ben konuşurum baba.
Oğlum ya oğlum bırak bu işi de Allah aşkına bir gelir misin lütfen gel oğlum.
Nerede? Nerede?
Girse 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 gel girse gel. Bak bir kız hi yazıyor hi merhaba merhaba diyor.
Ne?
Selam yazsam ben de Türkiz. Nasıl yazsası?
Merhaba, merhaba.
Ay yanlış bastım.
Nerede kız? Baba benim arkadaşım olsun mu? Oynayabilir miyim onunla?
Tamam. O kız bir dakika.
Kayboldu kız.
Nasıl ne? Kız seni sormasın.
Hey.
Oğlum vallahi biz bittik he. Kız seni sorarsa ne yapacağız oğlum? Bir hırsızsa daha muhassas. Bu nasıl bir şey değil be? Aa bak bak oğlum bak bak böyle sıksan işte böyle baban gibi neyse. Allah. Oğlum ben de kayboldum boşver. Aa bak kız tepede oğlum. Oğlum kız bankaya gidiyor oğlum. Kasaya gitmiş oğlum kız.
Oğlum kız kaldı. Kaldıran orada bak. Merdivenden sıkıyor. Gel be kız. Gel buna bin. Ah. Oğlum. Kıza bak oğlum. Kıza bak oğlum. Bu nasıl bir kız? Küçük mü?
Nasıl bir kız o?
Büyük mü? Oğlum sen bir şey söyleyeceğim. Bu sakil.
Ne?
Oğlum.
Anne ben bu evden gidiyorum baba, hoşça kal.
Hayır oğlum bu bizde yaşamaya gelmiş. Garip ya. Bu ailemizin yeni üyesi sanırım.
Baba sen kapıyı niye kilitlemiyorsun? Herkes önüne göre geçiyor.
Dur ben bunu dışarı koyup bak asıl.
Baba beni bırakma, ben de geleceğim, ben de geleceğim baba, beni bırakma.
Oğlum gel oğlum giysene kız giyse kapa. Kapa. Ya kız giydi yine. Giyin bakayım. Adam bu kız bize taktı oğlum ya. Bu nasıl bir şanstır la kız?
Merhaba.
Aa baba baba. Kız neredesin kız?
Oyun mu istiyorsun sen bakayım sevgili kız arkadaşım?
Neyse siz onlarla oynayın işte.
Ne yapıyorsun burada kız?
Ben de burada oturayım. Hadi hayırlı değil inşallah Joker'in adamı değil de.
Baba bu çok hareketli baba.
Oğlum oynayın ya. Nerede o senin? Nerede o? Nerede o?
Kaybettim baba.
Ah oğlum onu nasıl kaybettim ben bugün sana verdim be.
Baba kaybettim valla, acayip bir kız bu.
Oğlum ne yapsa söyleme, ben o sepet arabasına bindireceğim. Onu kapatsam kız da bir daha eve giremeyecek, kapı kilitleyeceğiz. Bu da bize ders olsun, bir daha kapı kilitlemeden eve girmeyelim işte, ders oldu.
Doğru diyorsun baba, doğru diyorsun baba.
Parka gitmiş olmasın kız. Parka gitmiş olmasın.
Olabilir baba, ben bir kitap okuyayım dur. Kitap okuyorum.
Oğlum şimdi kitabın sırası mı ya? Kız seyir yapıyor ama iyi kız. Kitabı. Aa kız tepede, Lala tepede. Lala'yı da biri dedi kız tepede.
Tepede mi? İsmini de öğrenemedim baba.
Oğlum kızın ismini soracaksın.
Baba sen bırak kızı, sen konuş baba. Benim yaşıtım o.
Ya oğlum sen komedisin ha. Dur. O kız da nasıl geldiyse konuşmuyor da sadece geziyor ya. Vallahi ya oğlum koca bir gece uyumadık. Siz kızın peşinde. Ve kızı bulamıyorum ben şu an. Bir dakika oğlum. Oğlum şu anda çok önemli bir atlayış yaptım. Hayır bahane düşmeyeceğim evet. Oğlum kız hastanede mı sen bir baksana kız.
Bakıyorum göremiyorum baba. Hanımefendi.
Oğlum ya bu nasıl bir şeydir ya. Belki
Hanımefendi.
oğlum valla artık kapımı da kilitleyeyim ya. Bu da valla ders olsun, kapımızı kilitleyeyim. Her yerine baktım yok ya.
Yok baba yok, gitti gitti, yaşasın kurtuldu.
Oğlum kız ne banka? Aa burada valla burada. Kasıyor bak. Bak kasıyor.
Nerede?
İngilizce bir şey astı anlamadım ya.
Görmüyorum.
Ah bak oturdu burada bak arkadasın bak. Bak.
Kız gel bakayım dur.
Merhaba. Ne içersin? Evimize gelmiş. Ben bir şey istemiyorum.
9'a.
Sağ olun. Neden ama istemiyorsunuz? Ne içersiniz lütfen? Yine kayboldu baba. Yine kayboldu baba. Bir şey ısmarlayamadım.
Oğlum bu ondan sıkmış olmasın. Hayattan sıkmış. Çok saçma oluyor ama belki sıkmıştır.
Olabilir baba.
Oğlum valla artık çok yoruldum. Ben şurada kitap okuyayım ya. Evet.
Ben de geliyorum baba kitap okumaya. Ne kitap okuyoruz baba?
Oğlum bak. Kütüphanede de o kitaplar bak. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet oğlum bunların saymak 1 milyon 999 999 arkadaşlar yani çok kitap okumak demek. Yani çokla oğlum sen parka gitmedin mi bu en parkına oğlum?
Oynadım ben artık, akşam oldu. Ben yatıyorum baba. İyi geceler.
Oğlum daha sabahta oğlum kız kapını kilitleyip kaçmış evden. Hapis kaldık.
Olsun, evimizdeyiz baba. Ben yatıyorum.
Yok yok evimizdeyiz. Tamam sen yat burada. Ben de parkta oynayayım çocuk gibi ne yapayım? Belki oynarken içeride kızı sangı.
Görüşürüz baba. İyi geceler.
Oğlum sabah ah!
Sabah oldu pardon. Günaydınlar.
Oğlum sen ne yapıyorsun be? Sabah gece diyorsun. Oğlum ben seni bir doktora mı götürsem? Ah oğlum. Vallahi bir polis arabası buldum kasıyorum. Vallahi kasıyorum. Şaka şaka.
Kaçırma baba.
Kasırmadım dur bıraktım. Allah elimize bıraktım. Ben bunu geri nasıl götüreceğim? Hiç araba daha önce polis arabası kullanmadım. Daha önce. Allah bana sıktı.
Baba hadi gel artık, hadi baba.
Oğlum kaç bana sıkıyorlar. Ateş ediyorlar kaç.
Gel buraya gel baba. Hadi görüşürüz baba.
Dur oğlum dur ben bir giyebilirsem. Ana basları lahalardan giy. Oğlum sen ne zaman dışarı çıktın? Atla bakayım artık.
Ben şimdiden geldim babacığım.
Oo, bayağı da uykum gelmiş. Şurada yatayım daha bak. O gölgelikte ben burada yatıyorum artık.
Ben de geleyim baba. Yatalım.
Oğlum sen kapanışı yaparsın ben yatıyorum.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu hikayenin devamını gelmesini istiyorsanız daha heyecanlı bizi takip edin. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Oh. Ha.